Arkadaşlar kurabiyelerim hazır. Elmalı kurabiyelerimi yaptım. İlk sıcaklığı geçtikten sonra da üzerine pudra şekeri serptim arkadaşlar. Evdeki elmalarınızın bozulmasını istemiyorsanız böyle değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Deneyin lütfen. Kalan iç harcımı da ben marmelat niyetine sabah kahvaltısına indireceğim. Sıcak ekmeğe sürüp yiyebilirsiniz arkadaşlar. Ya da kaldırıp derin dondurucuda bir sonraki sefer yine denemek için saklayabilirsiniz. Ben de durum böyle. Ben çayımı aldım yanıma. Kurabiyelerimle beraber bir keyif yapacağım. İnşallah siz de denersiniz, memnun kalırsınız. Ben bir tanesini tattım. Harika oluyor arkadaşlar. Kıyır kıyır bir elmalı kurabiyeniz oluyor. Kendiniz yapmış oluyorsunuz. Normalde bu kurabiyeleri ben çocuklarımla beraber yapıyorum. Ama bugün onlara sürpriz yapmak istedim. Bence çok da güzel oldu. Onlar da çok mutlu olacaklar. Ben de şimdilik durum böyle. Tekrardan görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.